Merhaba Türkçe sınıfımın sevgili öğrencileri. CÜMLENİN ÖĞELERİ konusuyla karşınızdayım. CÜMLENİN ÖGELERİ konusu sekizinci sınıf konusu. Her yıl L G S'de soru çıkıyor bununla ilgili. Ee, güzel ve zevkli bir konu. Eğer konunun mantığını anlarsak ve soruları ezberlersek aslında bulmaca çözmekten çok da farkı yok. Konuya başlayalım. CÜMLENİN ögelerini ikiye ayırıyoruz. Öncelikle temel ögeler ve yardımcı ögeler. Temel ögeler bir cümlede olmazsa olmaz olanlar, yani mutlaka bulunması gerekiyor. Neymiş bunlar? Yüklem ve özne. Yani her cümlede mutlaka yüklem ve özne olmak zorunda. Cümleyi cümle yapan, e, iki öge yüklem ve özne. Yardımcı ögelerse nesne, yer tamlayıcısı, diğer adı dolaylı tümleç ve zarf tamlayıcısı, diğer adı zarf tümleci. Bunlar da ya hepsi de olabilir, bir tanesi de olabilir. Yardımcı ögeler olarak geçiyor. Peki incelemeye başlayalım. Evet, burada bir arkadaş görüyorsunuz. Epeyce e, mutlu bir arkadaş. Çünkü bu arkadaş patron. Cümlenin pat- patronu. Cümlenin patronuna biz yüklem diyoruz arkadaşlar. Çünkü cümlede her işi buna, bu arkadaşa soruyoruz. Peki nedir yüklem? Bir bakalım, inceleyelim. Nedir yüklem? Yüklem yargı bildirendir. Yüklem yargı bildirir. Ne demek yargı bildirmesi? Cümleyi tamamlaması demek. Cümleyi tamamlayan kelime yargı bildiren kelimedir. Biz buna yüklem deriz. Peki yüklem olup olmadığını nereden anlarız? Ya kip kişi eki alır ya da ek fiil alır arkadaşlar. Kip kişi eki alan, yani şimdiki zaman, geçmiş zaman, gelecek zaman gibi e, ekleri alan veya işte ek fiilin görülen geçmiş zamanı, duyulan geçmiş zamanı gibi ekleri alan kelimeler cümlede yüklem oluyor. Şimdi bakalım, hızlıca eve dediğimiz zaman bu bir cümle oluyor mu? Hayır. Ama ben hızlıca eve geldim dediğim zaman cümle tamamlandı. İşte bu yüklem. Gördüğünüz gibi kip ve kişi eki de almış. Hava bugün hava bugün güzeldi dediğim zaman cümleyi tamamlamış oldum. İşte bu yüklemdir. Ve gördüğünüz gibi isim olduğu için bu da ek fiil almış. Yüklem her zaman sonda olmaz arkadaşlar. Ben yüklemi başta ortada da e, bulabilirim. Örneğin güzeldi Hava bugün dediğimde de bu da yine bir cümledir ve yüklemi nerededir? Buradadır. Çünkü kip ve kişi eki alan kelime burada. Yüklem bulunurken peki nelere dikkat edeceğiz? Yüklemi bulurken deyimleri, birleşik fiilleri, tamlamaları ve söz gruplarını bölmeyeceğiz, ayırmayacağız onları. Mesela ateş püskürmek gibi bir şey geçiyorsa püskürmek ve ateşi ayıramayız, beraber alacağız. Birleşik fiiller, yardım etmek, ayıramam, etmek diyemem, sadece yardım etmek olarak almak zorundayım. Tamlamalar mesela işte kapının kolu, kolunu alamam, sadece kapının kolu şeklinde almak zorundayım. Söz grupları nelerdir? Kalıplaşmış sözler vardır, ikilemeler vardır. Ee, mesela pırıl pırıl dersiniz. Bu da e, ayıramayız e, söz gruplarını da. Yani yüklem bulunurken bunları bölmüyoruz. Aslında şöyle bir şey var. Hiçbir ögede deyimleri, birleşik fiilleri, tamlamaları ve söz gruplarını bölmüyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım cümleler üzerinde. Giydiğim ayakkabılar gıcır gıcırdı. Şimdi ben yükleme gıcırdı dersem olmaz. Çünkü burada bir ikileme var. Gıcır gıcırdı. O zaman yüklemim gıcır gıcırdı. Bu bir ikileme ve cümleyi tamamlayan, yargı bildiren unsur bu. Bu site uzun zamandır planlanan bir projeymiş. Şimdi yine projeymiş dediğim zaman hangi proje? Bu bir isim farkındaysanız. Hangi proje? Uzun zamandır planlanan bir proje. He, gördüğünüz gibi bu isim bir sıfat almış. Sıfat tamlaması oluşturmuş yani. Şöyle bakalım. Proje isim. Nasıl proje? Hangi proje? Uzun zamandır planlanan bir proje. Bu da bir sıfat. Sıfat artı isim nedir? Sıfat tamlamasıdır. Tamlamalar ayrılmaz dedik. O zaman bunun tamamı yüklem olacak arkadaşlar. Onu o halde görünce kan beynime sıçradı. Evet, bu herhalde en kolayı. Çünkü burada bir deyim var. Ne, hangi deyim var? Kan beynime sıçradı deyimi. Kan beynime sıçradı yüklem. Bugün beni rahatsız etmeyin. Şimdi ben burada etmeyini alamam. Çünkü burada yardımcı fiil kullanılmış. Etmek. Yardımcı fiille kurulan birleşik fiilleri de ayıramıyorum. Rahatsız etmeyin yüklem olacak. Evimize gelen adam babamın kuzeniymiş. Yine kuzeniymiş diyemem. Babamın kuzeniymiş. Babamın kuzeniymiş yüklem olacak. Çünkü burada da babam ve kuzeni iki tane isim, isim tamlaması oluşturmuş. Belirtili isim tamlaması oluşturmuş.
O zaman hemen kurallarımızı koyalım. Önce yüklem bulunur. Yüklemi bulmayı öğrendik. O zaman önce yüklemi bulacağız. Önce yüklem bulunur. Yüklemi bulduktan sonra tüm soruları yükleme sor- sormalıyız. O zaman tüm sorular yükleme sorulur diyorum. Ve çok önemli bir kural bu. Cümlenin ögelerinde kimin, neyin diye bir soru yoktur. Bu şekilde bir soru yoktur. Hemen üstteki örnekte gösterelim bunu. Kuzeniymiş yüklem dersem, babamın ifadesini bulmak için hangi soruyu sorarım? Kimin kuzeniymiş derim. Kimin diye bir soru olmadığını bilirsem ben o zaman derim ki ha, demek ki bunu buna eklemem gerekiyor. Kimin, neyin diye sor, sormak durumunda kalıyorsanız onu mutlaka eklemelisiniz diğer ögeye. Çünkü kimin, neyin diye bir soru yoktur arkadaşlar. Bu üç kuralı bildikten sonra diğer temel ögemize geçebiliriz. Burada yaptığı işle övünen bir e, arkadaş görüyoruz. Biz bu arkadaşa ne diyoruz? Özne diyoruz. Özne, yüklemin bildirdiği işi yapandır. Yüklemin bildirdiği durumda olandır. Peki ben nasıl bulacağım özneyi? Yüklemi buldum. Yükleme kim veya ne soruları ile bulacağım. Yükleme sorulan kim ve ne soruları ile bulunur özne. Bakalım hemen örnek üzerinde. Çocuklar bahçede oynuyorlar. Oynuyorlar yüklem, kip ve kişi eki alan yargı bildiren kelime bu. Peki oynayan kim? Yüklemle beraber sormamda fayda var. Kim demeyeyim, dememeliyiz sadece. Oynuyorlar yüklem ya. Oynayan kim? Oynayan kim? Çocuklar. İşte buna özne diyoruz arkadaşlar. Bugün hava çok güzeldi. Yüklemimiz ne olacak? Yüklemimiz çok güzeldi olacak arkadaşlar. Çünkü burada güzel isim, isim cümlelerinde e, miktar bildiren bir zarf olmaz burada. Bu nedenle e, beraber almak zorundayım. Çok güzeldi yüklem. Çok güzel olan ne? Hava. İşte bu özne. Yine belli örneklerle konuyu daha iyi kavrayalım. Hem özne çeşitlerini görelim. Tahtadaki örnekleri Ali yazacak. Yüklemim yazacak.
Yazacak olan kim? Kim yazacak? Ali. İşte biz buna özne dedik. Ama burada açıkça belirtilen bir özne olduğu için buna açık özne deniliyor. Çeşitleri açısından inceliyoruz. Dün akşam dışarı çıktık. Yüklemimiz çıktık. Kim? Kim çıktı? Biz. Var mı cümlede? Yok ama cevabını verebiliyoruz. İşte biz onun cevabını verebildiğimiz için buna gizli özne diyoruz. Yani cümlede cevabı yok ama biz biliyoruz bunun cevabını. O yüzden gizli özne diyoruz. Yine aynı e, şekilde arkadaşıyla oynuyor. Oynuyor yüklem. Oynayan kim? O. Gizli özne. Yani cümlede açıkça yok ama yine de biliyoruz. Bu konu iyi anlaşıldı. Yüklemim anlaşıldı. Anlaşılan ne? Bu konu. Şimdi burada şöyle bakalım. Ali konuyu anladı dediğim zaman burada anladı yüklem kim? Ali özne. Neyi anladı? Konuyu. Şimdi bu ifadeyi öznesini çıkararak kullandığımız zaman konu anlaşıldı oluyor. Yani aslında nesne olması gereken özne oluyor. Yani işi gerçekten yapan belli değil burada. Anlaşıldı. Anlayan kim? Belli değil. İşi gerçekten yapan belli değilse biz bu özneye sözde özne diyoruz arkadaşlar. İşi yapan belli değilse gerçekten biz buna sözde özne diyoruz. Evet, diğer arkadaşımız gördüğünüz gibi çok mutlu. Çünkü birçok şeyden etkilenen bir arkadaşımız bu. Bu biz buna nesne diyoruz. Nesne, öznenin yaptığı işten etkilenendir. Öznenin yaptığı işten etkilenir. Peki hangi sorularla bulunur? Yükleme sorulan ne, neyi ve kimi sorularıyla bulunur. Ne sorusu belirtisiz nesneyi buldurur. Neyi ve kimi sorusu ismin iyi hali yani belirtme halindedir. O yüzden de ona da biz belirtili nesne deriz. Örnekler üzerinde bakalım. Mutfaktan meyve aldım. Ee, diğerlerini öğrendiğimiz için adım adım gidelim. Aldım çekimli olan unsur, yüklem. Alan kim? Ben. Cümlede yok. Burada var. Ben gizli özne.
Ben mutfaktan ne aldım? Benim alma işlemimden etkilenen ne? Meyve. Ne sorusuna cevap verdiği için biz buna belirtisiz nesne diyoruz. Sadece nesne olarak da yer alabilir veya bu şekilde çeşidi de yer alabilir. Her yerde seni aradım. Yüklemimiz nedir? Aradım, yüklem. Kim? Ben. Yine cümlede açıkça yok. Biz buna ben gizli özne diyoruz. Ben kimi aradım? Seni aradım. Benim arama işlemimden etkilenen sen, seni aradım. İsmin iyi halinde olduğu için biz buna belirtili nesne diyoruz. Kitabı zevkle okudum. Yine okudum, yüklem. Kim? Ben. Cümlede açıkça yok. Gizli özne. Neyi okudum? Kitabı okudum. Benim okuma işlemimden etkilenen ne? Kitap. Neyi sorusuna cevap verdiği için biz de buna yine belirtili nesne diyoruz. Öğretmenin verdiği ödevi yaptım. Yaptım, yüklem. Kim? Ben. Yine gizli özne. Neyi yaptım? Öğretmenimin verdiği ödevi. Bakın yine burada bir tamlama var. Yani bir söz grubu var. İşte bu söz gruplarını hiçbir ögede e, bölemiyoruz. Zaten söylediğimiz zaman da bir çırpıda cevap veriyoruz değil mi? Yaptım neyi? Öğretmenimin verdiği ödevi. Sadece ödevi değil. Ödev hangi ödev? Öğretmenimin verdiği ödev. Bir sıfat tamlaması var burada. O yüzden burada yine belirtili nesne olacak. Çünkü ismin i halinde ol, olduğu için. Evet, yine bir arkadaş var. Ee, bize bir yön gösteriyor. Demek ki yerlerden sorumlu eleman bu. Ee, işte bu arkadaşa biz yer tamlayıcısı diyoruz. Cümlede yer bildiren e, unsur. Bazı yerlerde dolaylı tümleç olarak da geçiyor. Peki yer tamlayıcısı ne yapar? Cümlede yaklaşma, uzaklaşma ve bulunma bildirir. Şimdi biz ismin hallerini biliyoruz. İsmin yaklaşma hali neydi? E, A. İsmin uzaklaşma, ayrılma hali neydi? Den, dan, tan, ten. İsmin bulunma hali neydi? D, da, ta, te. İşte bu hallerde olan e, ve yaklaşma, uzaklaşma, bulunma bildiren kelimelere biz yer tamlayıcısı diyoruz. Cümleyi yer anlamıyla tamamlıyor. Ve yükleme sorulan kime, kimde, kimden. Bakın E, D, den halinde. E, D, den. Nereye, nerede, nereden.
Ve neye, neyde, neyden soruları ile bulunuyor. Bu soruları e, unutmamamız gerekiyor. Kime, kim, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden, neye, neyde, neyden. Hep E D'den sorularıyla bulduklarımız yer tamlayıcısı. Elindeki elmayı evde yedi. Yine hepsini artık yavaş yavaş bildiğimiz için bularak gidelim. Yedi yüklem. Kim yedi? O. Cümlede yok zaten. O gizli özne. G Ö diyorum. Gizli özne oluyor bu. O neyi yedi? Elindeki elmayı. Neyi sorusuna cevap veren az önce gördük. Belirtili nesneydi. Şimdi evde hangi soruyu sormalıyım? Nerede? Nerede yedi? Elindeki elmayı nerede yedi? Evde. İşte biz buna yer tamlayıcısı diyoruz arkadaşlar. Müdür hızla odaya yaklaştı. Yüklemimiz nedir? Yaklaştı. Yaklaşan kim? Müdür, özne. Müdür odaya ifadesi. Burada bakın yer bildiren odaya. Müdür nereye yaklaştı? Odaya. İşte buna yer tamlayıcısı diyoruz. Işığı yaktım, saate baktım. Şimdi burada çocuklar birden fazla e, yüklem var. Çünkü birden fazla kip ve kişi eki almış kelime var. O zaman iki tane yüklemimiz vardır. Işığı yaktım, saate baktım. Baktım yüklem kim? Ben. Ben neye baktım? Saate. Neye sorusuna cevap verdiği için biz yine buna yer tamlayıcısı diyeceğiz. Yaktım kim? Ben. Burada ışığı. Neyi yaktım? Işığı yaktım. Bu da nesne olacak çocuklar. Evet. Şimdi son ögemize geldik. Ee, epey düşünceli bir arkadaş. Çünkü kendisine çok soru soruluyor. Gördüğünüz gibi fazlaca çeşitli sorular var bu arkadaşa sorulan. Çünkü bu ögenin adı zarf tamlayıcısı. Zarf tamlayıcısı veya zarf tümleci olarak da geçebiliyor. Zarf tamlayıcısı yüklemi yön, zaman, durum, sebep, miktar, vasıta, şart ve soru bildirerek tamamlayan ögedir. Şimdi daha önceden gördüğümüz zarf konusu veya zarf fiil konusundan zaten biz zarfları biraz biliyoruz. İşte bu zarflar cümlede de zarf tamlayıcısı görevinde oluyorlar. Yükleme sorulan özellikle nasıl, ne zaman, ne zaman ve nasıl soruları en çok karşımıza çıkan sorular. Neden, Ne kadar miktar bildiriyorsa, nereye, nereye diyorum, buraya bir yıldız koyuyorum, birazdan açıklayacağız. Ee, ne ile veya kim ile, hangi şartla gibi sorular, bu sorularla bulduğumuz öge zarf tamlayıcısıdır. Hemen yine zarf tamlayıcısını bularak devam edelim. Beni arayarak toplantıya davet ettiler. Şimdi yüklemim ettiler olmaz değil mi? Davet ettiler olmalı. Çünkü bu birleşik bir fiil. Davet ettiler kim? Onlar davet ettiler. Onlar ne olacak? Gizli özne olacak. Onlar beni nereye davet ettiler? Toplantıya. Nereye sorusunun cevabı az önceden biliyoruz. Yer tamlayıcısıydı. Burada bir yıldızımız var. Bunu tutuyoruz. Birazdan açıklayacağız. Kimi davet ettiler? Beni, nesne. Arayarak. Nasıl davet ettiler? Arayarak. Nasıl sorusunun cevabı zarf tamlayıcısı. Şuraya zarf yazalım. Sabahleyin ortalıkta kuş sesleri vardı. Vardı, yüklem. Var olan ne? Kuş sesleri, özne. Ne zaman vardı? Sabahleyin. Ne zaman sorusu yine zarf tamlayıcısının sorusu. Yine çok konuştu. Çok konuştu. Pardon, konuştu. Yüklem. Kim? O. Gizli özne. O ne kadar konuştu? Çok. Bu zarf tamlayıcısı. Ne zaman? Yine. Bakın iki farklı soruyla iki farklı zarf tamlayıcısı buldum. Cevabı bildiğim için söz aldım. Yüklemimiz söz aldım. Söz almak bir söz grubu olduğu için yüklem. Kim? Ben. Gizli özne. Cevabı bildiğim için hangi soruyu sormalıyım? Neden? Neden söz aldım? Niçin? Neden, niçin sorusunu da buraya katalım. Neden söz aldım? Niçin söz aldım? Cevabı bildiğim için. İşte biz buna zarf tümleci diyoruz çocuklar. Şimdi az önce bu kısma geleceğiz dediğim ifadeyi açıklayalım. Nereye sorusu. Nereye sorusu hem zarf tamlayıcısının hem de yer tamlayıcısının sorusudur çocuklar. Eğer e, yalın halde ise, yani ek almamışsa yer yön bildiren kelimeler zarf tümleci olur. Eğer ek alırsa yer tamlayıcısı olur. Ama sadece buraya yazdığım kelimelerde. Onun dışında hepsi yer tamlayıcısıdır. Şimdi aşağı, yukarı, içeri, dışarı, ileri, geri, öte, beri dediğimizde zarf tamlayıcısıdır. Ama aşağıya, yukarıya, içeriye, dışarıya, ileriye, geriye, öteye, beriye dediğimde de yer tamlayıcısıdır.
İçeri gel. Nereye? İçeri. Bakın ek almış mı? İçeriye demiş mi? Hayır. O zaman bu zarf tamlayıcısı. Sessizce geri gitti. Nereye? Geri. Ek almış mı? Hayır. O zaman bu zarf tamlayıcısı. Arabayı ileriye aldı. Bakın ileri dememiş. İleriye demiş. O zaman yer tamlayıcısı. Biraz yukarıya bakarsan görürsün. Nereye? Yukarıya. Yukarı dememiş. Yukarı deseydi zarf olurdu. Ek aldığı için bu yer tamlayıcısı olmuş çocuklar. Bunlar dışında, bu kelimeler dışında eve, okula dediğimizde bunlar zaten yer tamlayıcısıdır. Evet, e, konumuzu tamamladıktan sonra gelelim alıştırmalar kısmımıza. Alıştırmalar kısmımızın sevilen kahramanı Bilgiç'i de aramıza davet ediyorum hemen. Evet, birinci cümleden başlayalım. Atatürk yaşamı boyunca sanata önem vermiştir. Şimdi yüklemimiz nedir? Burada vermiştir diyemem. Önem vermek var değil mi burada? Önem vermiştir. Önem vermiştir yüklem. Önem veren kim? Atatürk. Önce yüklemi buluyorum. Sonra özneyi buluyorum. Sonra diğer ögeleri buluyorum. Özne. Atatürk yaşamı boyunca sanata önem vermiştir. Neye önem vermiştir? Sanata sorusunu, sanata ifadesini bulmak için bu soruyu sorabilirim. Neye önem vermiştir? Sanata. Neye? Yer tamlayıcısının sorusuydu. Yaşamı boyunca önem vermiştir. Ne zaman? Yaşamı boyunca önem vermiştir. Bu da zarf tümlecinin sorusu. Karşıdan gelen arabanın farları rahatsız ediyordu. Yüklemim ediyordu olamaz değil mi? Rahatsız etmek bu bir birleşik fiil. Rahatsız ediyordu yüklem. Rahatsız eden ne? Arabanın farları dersem olmaz değil mi? Rahatsız eden ne? Karşıdan gelen arabanın farları. Evet, burada hem sıfat tamlaması hem isim tamlaması iç içe. İşte bu da özne. Ayıramıyorum bunları. Tekne şiddetle sarsılıyordu. Yine önce yüklemi buluyorum. Çekimli olan unsur hangisi? Sarsılıyordu. Yüklem. Sarsılan ne? Tekne. Özne. Şiddetle. Şiddetle ifadesini bulabilmek için hangi soruyu sorarım? Nasıl? Nasıl sarsılıyordu? Şiddetle. Nasıl sorusu zarf tümleci, zarf tamlayıcısı.
Sevimli, hareketli, cana yakın bir çocuktu. Şimdi ben burada çocuktu veya bir çocuktuya yüklem dersem nasıl bir çocuktu demek zorunda kalırım. Ancak isim cümlelerine çocuk bir isim olduğu için isim cümlelerine nasıl sorusu sorulmaz. Hepsini beraber almak zorundayım. Çünkü isimler zarf almaz, sıfat alırlar. Sıfat alıyorsa da sıfat tamlamasıdır. Onları da ayıramayacağım için sevimli, hareketli, cana yakın bir çocuktu yüklem. Kim? O gizli özne. Dedem yokuşu yavaş yavaş tırmanıyor. Nedir yüklemim? Çekimli olan unsurum tırmanıyor. Yüklem. Sonra sıradaki özneyi bulmam gerekiyor. Tırmanan kim? Dedem. Özne. Yavaş yavaş ifadesini bulmak için hangi soruyu sorarım? Nasıl? Nasıl tırmanıyor? Yavaş yavaş. Zarf tümleci. Yokuşu. Yokuşu tırmanıyor. Hangi ifadeyi sorarım yine? Neyi tırmanıyor? Yokuşu belirtili nesne. Neyi sorusu belirtili nesne. Okula geç kalmamak için erken kalktım. Yüklemim, çekimli olan unsurum kalktım, yüklem. Yüklemden sonra mutlaka özneyi bulmam gerekiyor. Kalktım kim? Ben, gizli özne. Okula geç kalmamak için. Niçin? Sorusunu sormalıyım değil mi bunu bulmak için? Niçin? Okula geç kalmamak için kalktım. O zaman bu zarf tamlayıcısıdır. Erken kalktım. Nasıl kalktım? Yani ne zaman kalktım? Erken kalktım. Bu yine zarf tamlayıcısıdır çocuklar. Evet, ögeler konusu bu kadar. Ancak konuyu daha da iyi anlamanız için bir de soru çözümü videomuz var. Bu konuyu pekiştirmeniz için o videoyu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.